Evet, Oksijen yendi. Gördüm, izledim. Çok izleyemedim. Ama izlediğim kadarıyla gayet güzel oynadılar ve yendiler. Bayağı sevindirdi beni. Çünkü eee, bazı yerlerde, tweetlerde vesaire amcık amcık konuşulmaya başlamış, başlanmıştı yabancılar tarafından. İşte Türkler fıs oldu falan bilmem ne.
Güzel susturulmuştur.
Evet, iyi sustular onlar da. Bir Türk takımı tur atladı. Yarı final çok önemli. Liquid'le oynayacağız. İnşallah.
Bir Liquid'den bir de hıncımızı alsalar. Şöyle bir sikseler ya bunları.
Sana bir şey diyeyim mi? Sıfır şaka yen- yenebiliriz. Sıfır şaka bak. Bugünkü oyunları çok iyiydi çünkü. Liquid'de yenebilirler yani.
Ben sadece Split'i izlemedim. Kaybettiğimiz map'i. Ascent artı şeyi izledim.
Heaven'a.
Heaven'ı izledim.
Maç ne zaman? Bakıyorum. Bir saniye.
altı ya da dokuz diye düşünüyorum.
Ee, bir Mayıs diyor. Amına koyayım, biraz ara koyun ya.
Bir bak, çalışsınlar değil mi birbirlerine bir?
İnanılmaz abi. Yarın. Abi şu an bence yapmaları gereken direkt Liquid'e bakmak. Liquid'in maçlarını vesaire izlemek. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ona bakması lazım Oksijen'in. Oğlum bari bir gün ara koysunlar amına koyayım.
Abi Scream bence Scream Türklere ters geliyor abi. Hani biz çünkü Türkler biraz daha böyle aim fight'ı istiyoruz ya.
Evet.
Ee, Scream de istiyor.
Evet.
Ve nedense hep üstün çıkıyor adam.
Abi bir de bir şey yaptı mı? Ee, seriye momentumu aldı mı durdurulmuyor abi adam.
Ya momentum bir aldı mı durdurulmuyor ya.
Direkt yani. Tık tık tık.
Mesela B B L'in yaptığı gibi ilk maçta gibi e, bir birazcık Phoenix'in üstüne yani Scream'in üstüne oynamaları lazım ki düşürmeleri lazım onları bence.
Bu arada gördün mü? Haven'da gene aynı taktikle oynadılar. Şeye karşı. Liquid F P X'e karşı. Ee, ama kompu değiştirdiler.
Bu sefer Sage. Sage vardı.
Evet. Evet yani çünkü post plant kompu değildi onların bize karşı oynadıkları. Post plant'te sıçıyorlardı. Retake alıyorduk sürekli. Ee, kompu değiştirdikleri zaman çok daha iyi oynadılar.
Bir Yampik Killjoy falan oynadık. Komedi amına koyayım.
<laughs> Abi flexible oynaman şart ya bu oyunda. Şart yani. Map'e göre çarını değiştireceksin baba.